Selam, videoma hoş geldiniz. Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin kimlikleri ortaya çıkacak mı? Bununla ilgili fikirlerimi size sunacağım. Ama öncelikle kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kimlikler ortaya çıkacak mı? Bence çıkmaz. Ama eğer kimlikler ortaya çıkarsa filmden eskisi gibi tad alamayız. Peki, kimlikler nasıl ortaya çıkacak? Arkadaşlar unutmayalım, Marinette gardiyan ve her gardiyanın mucize sahiplerinin kimliklerini bilmesi gerekir. Marinette Uğur Böceği olup Kara Kedi ile konuşur ve Kara Kedi de kimliğini Marinette'e artık gösterir. Marinette, Kara Kedi'nin Adrien olduğunu öğrendikten sonra e malum Adrien sevdiği kişi ve o da geri dönüşür ve ben Uğur Böceği'yim der. Peki kimlikler ortaya çıktığında ne olacak? Arkadaşlar bence Marinette ve Adrien birleşecek ve Hawkmoth'a karşı beraber savaşacaklar. Bir de şu var. dördüncü sezonda Hawkmoth değişecek. Peki neden değişecek? Bundan da biraz bahsedeceğim çünkü buradaki fikirlerim kimliklerin ortaya çıkmasıyla alakalı. Arkadaşlar Gabriel Agreste'in Hawkmoth olduğunu eğer öğrenirlerse Gabriel Agreste muhtemelen kelebek mucizesini başkasına verecek. E kimlikler ortaya çıktı. Marinette ile Adrien birleşecek ve Gabriel Agreste'den mucizeyi almaya çalışacak. Benim fikirlerim bu kadar. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizin yorumlarını okuyup kalp atıyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olduktan sonra zil butonunu açmayı unutmayın. E malum videomu ilk izleyen kişi olamazsın. Hoşçakalın.